Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. Alıştırmalar ile Fransızcayı daha iyi öğren serimize devam ediyoruz. seksen birinci videoya geldik. Bu serinin her videosunda farklı bir konuda alıştırma çalışmaları yapıyoruz. Daha önce çalıştığımız konuları tekrar ediyoruz. Cümle çözümlemesi, cümle çevirisi yapıyoruz. Bu videoda Répondez aux questions à la forme négative. Sorulara olumsuz cevaplar verin çalışması yapıyoruz. Fransızcadaki olumsuzluk yapılarını tek tek farklı videolarda çalışmıştık. Onların serinin kartını da biraz sonra eklerim. Videoya başlarken sağ alt köşede abone ol diye bir seçenek var. Kanala abone olmadıysanız abone olarak destek verebilirsiniz. Haydi başlayalım. Hemen şuraya Fransızca olumsuzluk yapıları, Fransızca olumsuzluk yapılarını çalıştığımız videoların kartını ekliyorum serinin. Buradan ulaşarak çalışabilirsiniz. Birinci cümleye bakalım. Y a-t-il quelqu'un à la porte? Kapıda birisi var mı? Il y a çok kullandığımız bir ifade. Buradaki il nötr. Saatleri söylerken kullanıyoruz. Hava durumunu söylerken kullanıyoruz. Prezentatif diyebiliriz. Mesela il y a deux heures. Saat iki. Ya da il fait froid. Hava soğuk. Gördüğünüz gibi bunlar nötr. Kimse var mı diye sorulduğuna göre olumsuz cevap vereceğiz. Hiç kimse yok dememiz gerekiyor. Yani ne personne olumsuzluk yapısını kullanmamız gerekiyor. Il n'y a personne à la porte. Cümlenin Türkçesi kapıda kimse yok. Hemen ikinci cümleye bakalım. Avez-vous visité le musée du Louvre? Louvre Müzesi'ni gezip gördünüz mü, dolaştınız mı? Cümlenin zamanı passé composé değil, geçmiş zaman. Hayır, Louvre Müzesi'ni gezip dolaşmadık diyeceğiz. No. Siz diye sorduğuna göre ben diye cevap verebiliriz ya da biz diye cevap verebiliriz. Hadi biz diye cevap verelim. No. Nous n'avons pas visité le musée du Louvre diyebiliriz. Türkçesini bir yazalım hemen. Hayır. Louvre Müzesi'ni gezip görmedik.
Noktayı koyalım. Üçüncü cümleye bakalım. Üçüncü alıştırmamız şöyle. Est-ce que tu as préparé des crêpes pour mes amis? Arkadaşlarım için krep yaptın mı, hazırladın mı? Est-ce que Fransızca'da en çok kullanılan soru ifadesi. Cümlenin zamanı passé composé. Pour edatı Türkçe'ye için karşılığını veriyor. M mülkiyet sıfatı, les amis sözcüğüne göre akorlu. Arkadaşlarım için krep yaptın mı? Hayır. No. Ben diye cevap vereceğiz. Je n'ai pas. Aynı fiili kullanalım. Préparer. De diye gitsek daha güzel. Zira çoğul bir şekilde kullanmamıza gerek yok. De crêpes. Pour edatını koyduktan sonra arkadaşlarım diye sormuştu. Arkadaşların diye cevap vereceğiz. Pour tes amis. Cümlenin Türkçesi hayır. Arkadaşların için krep yapmadım oldu. Noktayı koyup dördüncü cümleye bakalım. Dördüncü alıştırmamız şöyle. Ta sœur et sa famille habitent, habitent-elles à İzmir? Kız kardeşim ve ailesi İzmir'de mi oturuyorlar? Senin kız kardeşin ve onun ailesi, yani onlar diye düşünebiliriz. Ne diyeceğiz? Hayır, onlar orada oturmuyor diyelim mi? Yani bir pronom kompleman tamamlama zamiri kullanalım. Şuraya hemen le pronom complément tamamlama zamirleri konusunu çalıştığımız videonun kartını ekleyelim. İsteyenler buradan ulaşarak çalışabilirler. A İzmir yerine Y tamamlama zamirini kullanabiliriz. Türkçe'ye ora, orası, orada, oraya gibi karşılıkları veriyor. No. İstersek buraya el diyebiliriz, onlar, ya da özneyi açalım. No, ma sœur, benim kız kardeşim. E, sa famille, onun ailesi. Negasyon ve pronom kompleman tamamlama zamirini birleştirelim. N'y habite pas. Cümlenin Türkçesi hayır, kız kardeşim ve ailesi orada oturmuyor. Noktayı koyup beşinci cümlemize bakalım. Beşinci alıştırmamızda pronom kompleman Y var. Tu y vas souvent. Oraya sık sık gider misin? Sık sık karşılığı olduğu için olumsuz cevap vereceğiz. Hangi olumsuzluk ifadesini kullanmamız lazım? Ne.
Jamais, asla karşılığını veren ya da Türkçe'ye bazı durumlarda hiç karşılığını veren olumsuzluk yapısını kullanmamız gerekiyor. Non. Hayır dedik. Je diye cevap vereceğiz. Negasyon ne ve y'yi birleştirelim. Je n'y vais jamais. Cümlenin Türkçesi hayır. Ben oraya hiç gitmem diyebiliriz. Asla gitmem diyebiliriz. Hemen noktayı koyup altıncı cümleye bakalım. Altıncı alıştırmamız. As-tu mangé quelque chose pour le petit déjeuner? Kahvaltı için bir şeyler yedin mi? Quelque chose olduğuna göre olumsuz cevap vermek istiyorsak ne dememiz lazım? Ne, rien dememiz lazım. Türkçe'ye hiçbir şey karşılığını veriyor. No dedik. Je n'ai rien mangé pour le petit déjeuner. Petit déjeuner diyebiliriz. Déjeuner du matin diyebiliriz. Zaten daha önce de geçmişti. Cümlenin Türkçesi hayır. Kahvaltı için hiçbir şey yemedim. Hiçbir şey yemedim. Noktayı koyalım. Yedinci cümleye bir bakalım. Yedinci alıştırmamız şöyle. Est-ce que tous vos collègues de travail vont assister à la réunion? Tüm iş arkadaşlarınız toplantıya katılacak mı? Burada tous vos collègues var. Tüm iş arkadaşlarınız. Buna olumsuz cevap verirken iş arkadaşlarımdan hiçbiri diyebiliriz. Yani ne, aucun olumsuzluk yapısını kullanabiliriz. Hayır'ı getirip koyalım. No. İkisini yer değiştirerek kullanabiliriz. Aucun de vos collègues demişti. Ben diye cevap veriyoruz. Mes collègues de travail. Den hiçbiri dediğimize göre artık tekil ilerlememiz gerekiyor. Va assister à la réunion. Cümlenin Türkçesi hayır. İş arkadaşlarımdan hiçbiri toplantıya katılmayacak.
Den hiçbiri dediğimiz için tekil devam ettik. Zaten şuraya ekleyebiliriz. Ne aucun daha önce çalıştığımız olumsuzluk yapılarından bir tanesi. Kartını da buraya ekliyorum. Hemen sekizinci alıştırmaya bakalım. Est-ce que tout le monde veut aller pique-niquer ce week-end? Herkes bu hafta sonu pikniğe gitmek istiyor mu? Tout le monde olduğuna göre, yani herkes olduğuna göre hiç kimse diyebiliriz. Yani ne personne olumsuzluk yapısını kullanabiliriz. Hadi onun kartını da ekleyelim. Ne personne, hiç kimse. Hemen şuraya getirip hayır diye başlayalım. Non, personne. Ne personne'da da personne ne şeklinde kullanabiliriz. Yani yerini değiştirebiliriz. Personne ne veut aller pique-niquer, piknik yapmaya ce week-end diyelim. Hemen Türkçesinde yazalım. Hayır. Hiç kimse bu hafta sonu pikniğe gitmek istemiyor. Gördüğünüz gibi olumsuzluk yapılarının kullanılması da çok kolay. Biz bu videoda farklı soru cümlelerine nasıl olumsuz cevap veririz diye bakıyoruz. Soru cümlelerinin mantığına göre. Ancak videoları seyrederseniz, yani olumsuzluk yapılarını çalıştığımız videoları seyrederseniz olumsuz cümleyi nasıl oluşturmanız gerektiğini çok iyi anlayabilirsiniz. Hadi devam edelim. Dokuzuncu alıştırma şöyle. Avez-vous regardé la nouvelle série à la télévision hier soir? Dün akşam televizyondaki yeni diziyi seyrettiniz mi? Biz diye cevap verelim. Hayır diye başladık. Şimdi hiç kimse, hiçbir zaman, den hiçbiri, asla gibi cevap vermemizi gerektirecek bir durum yok. Dolayısıyla Fransızca'da en çok kullanılan olumsuzluk ifadesi ne pas ile cevap verebiliriz. Non, nous n'avons pas regardé. Cümlenin zamanı passé composé. La nouvelle série. Şöyle yazalım. À la télé ya da télévision. Hier soir. Bu H muet, yutulan H harfi. Cümlenin Türkçesi hayır. Dün akşam televizyondaki Yeni diziyi seyretmedik. Pek tabii cevaplarda tamamlama zamirlerini kullanabiliriz. Mesela hayır dün akşam biz onu seyretmedik desek de olurdu. Şimdi onuncu cümleye bakalım. onuncu ve son alıştırmamız şöyle. Céline travaille-t-elle encore à l'école qui se trouve au centre-ville? Selin hala şehir merkezinde bulunan okulda çalışıyor mu? Okulda mı çalışıyor? Bakın elimizdeki ipucu bu. Hala varsa olumsuz cevap vermek istiyorsak artık değil dememiz gerekiyor. Yani ne plus olumsuzluk yapısını kullanmamız gerekiyor. Şuraya kartını ekleyelim. Ne plus artık değil demek. Burada önemli bir öğe var. Şuraya çıkartalım. Bu bir pronom relatif. Yani bir bağlaç bağlaç zamir var. Y D S'de mutlaka ve mutlaka kullanılır. Türkçe'ye en, an karşılığını verir ve sonrasında çekilmiş fiil gelir. Çekilmiş fiil burada. En, an karşılığı da burada. No. Selin yerine elle diyelim. Elle ne travaille plus à l'école qui se trouve au centre-ville diyebiliriz. Cümlenin Türkçesi hayır. O artık şehir merkezinde bulunan ya da şehir merkezindeki bulunan okulda çalışmıyor. Okulda çalışmıyor. Ve la fin de la vidéo. Geldik videonun sonuna. Alıştırmalar ile Fransızcayı daha iyi öğren serimizin seksen birinci videosunun sonuna geldik. Fransızcadaki olumsuzluk yapılarını bir tekrar etmiş olduk. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi, yorum yazmayı unutmayın. Abone olmadıysanız kanala abone olarak destek vermeyi unutmayın ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açarsanız, yani çan işaretine tıklarsanız bu serinin devamından ya da farklı konularda gelecek farklı videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.